Evet arkadaşlar, İnci şimdi de ata bindi biliyor musunuz? Aa, nasıl sallıyorsun ya kendini öyle sen? Tıgıdık tıgıdık da bir de. Bitti mi anneciğim? Çok çabuk bitiyor sende bu oyuncaklar ya. <laughs> Çok komiksin İnci. Nereye şimdi?
Anne
At. E hani bitmişti? Vaz mı geçtin? Devam mı? Tıgıdık tıgıdık de.
at at mom.
At at. Bam nerede anneciğim?
Anne anne
Gel seninki arabada, gel arabadan alıp gelelim topumuzu. Gel. Arabamızdan topumuzu almaya gidiyoruz şimdi. Tamam mı? Barbie bebeğini de ister misin? Belki salıncakta sallarsın, olur mu? Hadi bakalım, gel gel gel.
anne baby.
Senin bebişin mi var anneciğim?
Anne baba.
Evet anneciğim.
Anne baba.
Pembe, evet bebeğim. Gel bakalım. Hoppa. Dur bekle şimdi, burada bekle anneciğim. Bekle, arabamızı açalım.
Anne mom.
Tamam, topumuzu alacağız. Dur bekle. Geç burada kenarda bekliyorsun beni. Bekle bakalım. Gözlüğün olmadı. Topunu tut bakalım. Bekle beni, bekle beni. Çantanı da aldım. Nereden çıktın ya sen? Hoppa.
Ba.
Hop bidik.
Anne mom.
Hadi bakalım. Ay topun kaçmasın sakın.
Anne mom.
Hadi bakalım. Allah! Sıkı sıkı tut. Sıkı sıkı tut. Heh. Tamam.
Hey.
Oley. Hadi gel anneannenle babaannenin yanına, o tarafta oynayalım. Kaçmaz hem. Olur mu? Dikkat et kafana. Kafana dikkat et. Dikkat et bir tanem. Allah, nereye kaçtı top? Buradan kaçtı.
Anne anne.
Ay nereye gitti İnci? Arkaya gitti. Arka tarafa gitti topun. Çabuk yakalamalısın.
Ben arkadaşımdan isterim sana bir tane.
Çabuk topunu yakalamalısın. Aşağıya atma sakın. Kaçar, bana doğru at, tamam mı? Bana doğru, bana. At at, gol yap. Ay dur, gözlüğünü düzeltmem gerekiyor. Bekle. Hayır o bizim değil, bekle.